Çok ciddi manada bir mücadele ekibi oluşturuldu. Çevre illerden gelen destekle Tarım ve Orman Bakanlığımızın ve diğer kurumların gönderdiği uçak ve helikopterlerle 6 tane uçak, 10 tane helikopter toplamda müdahalede bulundu. Alandaki diğer araçların sayısı ise toplamda 163'e ulaşıyor. 376 civarında da personel şu anda burada hizmet veriyor. Rüzgar hala şiddetini eksiltmiş değil. Aldığımız raporlara göre gece saat 3'ten sonra saatte 10 kilometre, 15 kilometre aralığına gerileyecek. Gün ışıdıktan sonra da yine havadan müdahaleyle birlikte inşallah kontrol altına alınacak. Şu anda yangın enerjisi düştü ama özellikle köylere yakın kısımlarda, Senayiye köyünde, Suludere'de, Akçat'ta köye yakın kısımlarda mücadele devam ediyor köye sirayet etmemesi için. Şu anda endişe edilecek bir şey yok ama teyakkuz halindeyiz. Ekiplerimiz de görevinin başındalar. Fedakar bir vaziyette çalışıyorlar. Ben devletimizin tüm kurumlarına bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Cansiperane çalışan tüm elemanlarımıza da Rabbimden kolaylık diliyorum. Kazasız belasız bir mücadele de Rabbim yardımcıları olsun. Sivil toplum kuruluşlarımız, halkımız da seferber olmuş vaziyette. Devletin tüm kurumları, belediyeler, çevre illerden yine devletin kurumları ve belediyelerin destekleri için de hasreten teşekkür ediyorum.